1 Ekim 2023'te Avrupa bir liste hazırladı. Bu listeye göre 6 tane maddeyi kullanırsan, demir çelik kullanırsan, çimento kullanırsan, gübre kullanırsan, alüminyum kullanırsan, enerji kullanırsan ve hidrojen enerjisi özellikle kullanırsan bunun bedeli etrafı kirlettin diye diyor biz sana ekstradan bir vergi keseceğiz. İşin özü bu. Ve nasıl ürettiğin önemli değil. Benim sınırlarıma geldiğin zaman diyor demir çelik ihraç etmek istiyorsan ben sana soracağım. Bunu üretmek için kaç ton kömür kullandın, atmosfere ne saldın, onun karşılığı karbon sertifikan var mı? Karbon dediği şey bu. Yoksa ver şu kadar para diyecek. Türkiye 2022 ile 2023'e değişim esnasında bu sebeple 5 milyon ton demir çeliğini ihraç edemedi.
5 milyon ton demir çelik.
Milyon ton. 19,5 milyon ton ihraç ediyorduk biz. Şimdi düştü 14,5 milyon tona. Siz az ihraç ettikçe bu sefer işçi işten çıkartılıyor, problem çıkıyor. Aynı şey çimento içinde. Çimento ile demiri yan yana getirdiğinizde ikisi en çok nerede kullanılır? İnşaat sektöründe. İnşaat sektörünün fiyatı en az %20 artacak. Kiralar daha yükselecek, bizi etkileyecek yönü.
Hayatımız %20 daha,
Gübre oraya gönderiyorsan diyor ki ben senden bu gübreyi nasıl üreteyim, kimyasal gübreyi? Mutlaka diyor
bunun da vergisini alacağım.
vergisini vereceksin. Bunun zımni anlamı şu, biz Türkiye'de yaklaşık 6,7 milyon tonla 5,5 milyon ton arasında gübre kullanırız.
Yıllık mı?
Yıllık. Bunun parasını da vereceksin diyor. Gübre artınca tarıma ait ürettiğimiz ekmek fiyatı artacak, en basitinden söyleyeyim.
Yediğimiz ekmek.
Dolayısıyla insanoğluna ısınmakta ne kullanıyorsun? Enerji.
Enerji kullanıyoruz.
Onun da parasını vereceksin diyor.
Doğalgaz.
Isınma diyor yani. Dolayısıyla küresel güçler insanoğlunu emperyalist bir biçimde soymanın ince tekniklerini buldular. Hikaye bu. Başka bir şey değil.
Dünyanın gerçekleri bu.
Aynen böyle.
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Özeti bu. Ben teşekkür ediyorum.
Sempozyum arasındayız. Çok sağ olun, çok sağ olun.
Sağ olun. İyi günler.
Teşekkür ederiz hocam. Sağ olun, sağ olun.